CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı bir el hareketi var. Adeta bütçe görüşmelerine damga vurdu. Ara verildi. Ardından ise AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş meclise seslendi.
Avroyla borçlandılarsa Avrupa Birliği'ndeki enflasyonu da sırtımıza yıkıyorlar. Sırtımıza yıkıyorlar.
Gazi Meclis'te Kılıçdaroğlu tarafından yapılan bu hareket ortalığı ayağa kaldırdı.
Avroyla borçlandılarsa Avrupa Birliği'ndeki enflasyonu da sırtımıza yıkıyorlar.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe görüşmeleri sırasında partisinin adına Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da söz aldı. Konuşması sırasında utandıran bu el hareketini yapan Kılıçdaroğlu'na meclisten tepkiler gecikmedi. Ahlak dışı görüntünün ardından ilk tepki AK Partili vekillerden geldi. Ardından sosyal medyada dalga dalga yayılan görüntülere vatandaşlar da paylaşım ve yorumlarıyla tepki gösterdi. AK Parti grubu Kemal Kılıçdaroğlu'nun el hareketine tepki göstererek tüzük gereği kınama cezası verilmesini talep etti. Meclis Başkanı Mustafa Şentop görüntüleri izlemek için 5 dakika ara verdi.
Dolar kime yarıyor?
Arkadaşlar, arkadaşlar, Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu.
Dolar kime yarıyor?
Bir dakika sessiz olur musunuz? Bir dakika. Arkadaşlar, siz konuşun o zaman, ben gideyim. Lütfen bir dakika. Arkadaşlar ben buradan bir şey göremiyorum. Fakat iç tüzüğe göre nezih bir dille konuşulması öngörülüyor iç tüzükte. Ben hatipleri buna davet ediyorum.
AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş da Kılıçdaroğlu'nun ardından mecliste bütçe hakkında konuştu. Kurtulmuş konuşmasında Kılıçdaroğlu hakkında da değerlendirmelerde bulundu.
Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu gitti. Keşke burada bizi dinleseydi. Özgür Bey burada, grup başkan vekili arkadaşlarımız burada. Ben hayatımda kimseye hakaret etmedim. Sayın Kılıçdaroğlu geçen sefer burada konuşurken yine böyle çok hararetli bir konuşma yapmıştı. Dedik ki acaba Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı adaylığını ilan eder mi? Bu seneki konuşmasında ben açıkçası Kılıçdaroğlu'nun biraz daha fazla Cumhurbaşkanlığı adayına yakın olduğunu gördüm. Ama burada bu isimlendirme yapmak haddimize değildir, bize düşmez.
Efendim Kılıçdaroğlu'nun o el hareketine tepkilerle gecikmedi. Bütçe görüşmelerinin hemen ardından AK Parti Ordu milletvekilleri de sosyal medya üzerinden o el hareketine tepki gösterdiler. Şenel Yediyıldız, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Kılıçdaroğlu'nun milletimize yaptığı hareket sözün bittiği yer olarak bir mesaj paylaştı ve yazıklar olsun dedi. O videoyu paylaştı, yaklaşık bir 15 saniyelik o el hareketinin olduğu videoyu yukarıdaki bu notla takipçileriyle paylaştı.
Bir diğer AK Parti Ordu Milletvekili Ergün Taşçı ise Gazi Meclis'te aziz milletimizin huzurunda el hareketi çeken birinin ciddiye alınacak hiçbir tarafı yoktur mesajını paylaştı. Ve yine o görüntüyle birlikte Kılıçdaroğlu'nun o el hareketiyle birlikte. Ve AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu ise Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun bu edep dışı hareketini kınıyorum. Milletin kürsüsünden bu hareketi yapan birinin bu ülke üzerinde söz hakkı yoktur, olamaz, yazık mesajıyla yapılan bu el hareketini kınadılar.